Merhaba, bu videomuzda Xiaomi tarafından üretilen Amazfit Verge akıllı saati inceleyeceğiz. Öncelikle akıllı saatimizi kutusundan inceleme için biz çıkarttık ve saatimizin kutusu bu şekilde. İçinden saatimiz böyle çıkıyor. Bu klasik saat ekranı olmakla birlikte ürünün kutusunun içinde sadece bir şarj aleti bir de kullanım kılavuzu yer alıyor. Bunları bir saatten önce göz atalım. Gördüğünüz gibi ürünün şarjı bu şekilde. Ürünü böyle taktığımız zaman ürünü şarj edebilir ve kolaylıkla kullanabiliriz. Şimdi hazır konu şarja gelmişken ürünün şarj edilmesinin ne kadar sürdüğünden bahsedelim. Burada görünen %98 kısmı saatimizin şarjını gösteriyor. Saatimizin şarjı uzun gitmesinin yanı sıra aynı zamanda çabuk şarj olmakla. Ben bu saati bugün bir deneme için şarja taktım. Yaklaşık %40'dan %100'e kadar şarj olması yarım saat kadar bile sürmedi. Bunun yanı sıra saatin üzerindeki diğer seçeneklere gelecek olursak burada en son yaptığımız nabız ölçümü, günlük yürüyüş hızımız, yani yürüdüğümüz adım sayıcı gibi özellikler yer alıyor. Saatimizi yönetmek için genellikle telefonumuzda bulunan Amazfit uygulamasını kullanıyoruz. Bu uygulama bize saat için oldukça önemli kontrol ayarları veriyor. Mesela saat arayüzümüzü telefonumuz üzerinden değiştirebiliyoruz. Buradan tıkladığımızda saatimiz klasik bir arayüzüne sahip oluyor. Tabi bunu saat üzerinden değiştirmek de mümkün. Bu nasıl olacak derseniz saatimizi elimize aldığımızda üzerine basılı tuttuğumuzda saatimiz için arayüzlerini değiştirebiliriz. Ancak telefon bize daha fazla arayüz sunmaktadır. Şimdi saatimiz ve telefonumuzla ilgili birkaç birleşik özelliğe geçelim. Bu özelliklerden biri, telefonumuz ve saatimiz bağlıysa öncelikle bildirimleri telefonumuzda bu şekilde görebiliyoruz. Telefonumuzdan gelen bildirimleri. Aynı şekilde biri bizi aradığı zaman ekranımızda, saatimizin ekranında bir tarafta kabul, bir tarafta red düğmeleri geliyor. Ve saatimiz sesli konuşma özelliğine sahip. Saat üzerinden konuşarak karşı tarafı yanıtlayabiliyoruz. Ancak gelen bildirimlere cevap verme gibi bir özelliğimiz yok. Bildirimin üzerine tıkladığımızda bildirimin tamamı karşımıza geliyor. Bu biraz olumsuz bir özellik olsa da yeterli bir özellik olmakta. Bunun yanı sıra telefon ve saat şu yönden birbirlerine bağlı. Eğer telefonunuz destekliyorsa Amazfit uygulamasını ekran kilidi açmak için bağlayabilirsiniz. Bu ne demek? Telefonunuz ve saatiniz birbirine yakın yerlerde ise telefonunuzun ekranı şifre girmeden açılabilmektedir. Bu ayar size kalmış. Bunun yanı sıra bir de telefonunuzu ve saatinizi birbirine bulma özelliği var. Gördüğünüz gibi. Diyelim saatimizi bir yerde kaybettik, unuttuk, evde bir yerde kaldı, bulamıyoruz. Telefondan tıkladığımız zaman saatimizde alarm çalmakta. Aynı şekilde bunu yaparak saatimizin alarmı nasıl çaldığını da görmüş olduk. Ve bu özellik tıpkı telefonda olduğu gibi saatte de var. Find Phone dediğimizde Start Searching diyoruz. Ve telefonumuz çalmaya başlıyor. Bunu da kabul ediyoruz. Saatle ilgili belirtmem gereken şöyle önemli bir detay var. Saatimizin ayarlarında Common diyoruz. Language, English, Rusça, İspanyol, İtalyan, Fransızca, Almanca, Japonca, Korece gibi diller bulunuyorken Türkçe özelliği bulunmuyor. Bu saati almak isteyenler için önemli bir özelliktir diye tahmin ediyorum. Büyük bir dezavantaj. Bununla ilgili güncellemeleri test ettim. Zaten özellikle incelemeden önce saati bu yüzden dışarı çıkardım. Son güncellemelere kadar baktım. Ancak son güncel sürümünde bile maalesef ki Türkçe sürüm bulunmamakta. Saati kullanacaksanız İngilizce olarak kullanmak zorundasınız. Bunun yanı sıra saatin internet ve benzeri bağları nasıl oluyor derseniz, Wi-Fi dediğimizde Wi-Fi bağlantısı için bizi uygulamaya bağlanmamızı istiyor. Uygulamaya bağlandığımız zaman da saatimiz için telefonumuzdan şifreyi ve kullanıcı adını giriyoruz. Saat otomatik olarak bağlantıyı kabul ediyor. Şu an gördüğünüz gibi Wi-Fi'ye bağlıyız. Bu bizim saatimizin güncelleme ve diğer özelliklere sahip olmasını sağlıyor. Cihaz ayarları ile ilgili en önemli kısımlardan biri de özellikle saatlerde yürüyüş modlarıdır. Şimdi yürüyüş modlarında neler var derseniz yürüme, koşma, bisiklet sürme, iç alanda yürüme, iç alan bisikleti, eliptik yürüyüş, tırmanış, koşu ve diğer spor türleri bulunmakta. Saatte bulunan modlar bunlar. Bir de free egzersiz modu var. Bu sayfada ayrıca saatimiz GPS açık olarak şu anki şarjıyla kaç saat boyunca çalışabileceğini, kaç kilometre götüreceğini de gösteriyor. Bu olumlu bir özellik olmakla birlikte saatin şöyle enteresan bir yanı var. Belki tüm saatlerde vardır, bu konuda emin değilim. Saatimiz normal kalp atışımızı ölçebiliyor ve bununla ilgili çıkarımlar yapıyor. Bunları uygulamalardan ölçebiliyoruz. Örneğin strese kadar ölçüm yapabiliyor. Bu stres ölçümü nasıl oluyor derseniz, bu bizim günlük, haftalık stres seviyelerimizi, yani nabız atış seviyemizden yapılan çıkarıma bağlı. Tabii ki doktor onayı kadar kesin olmayacaktır ancak faydalı ve daha önce ayarlanmış, uzmanlar tarafından belirlenmiş bir seçenek. Bunun yanı sıra saat üzerindeki diğer ayarlara bakarsak telefonumuza bağlı olarak telefondaki kişileri ve son aramaları aktarma gibi seçeneklerimiz mevcut. Mesela şu şekilde birini aramak istersek tıkladığımız gibi telefonumuza da arama geldi. Ve telefonumuz çalıyor. Şu an arama işlemimizi tamamladık. Ve bunu yapmamızın ardından saat bağlı olduğu andan itibaren ki arama kayıtları buraya düşmekte ve aramayı aktif ettiğimiz için telefonumuzun rehberi de buraya yüklenmekte. Tabii benim rehberimde 1000 küsür kişi olduğu için bu uzun sürecektir. Bu yüzden buraya geçiyorum. Aynı şekilde müzikler kısmı da telefonumuzla senkronize çalışabilmekte. Son olarak saatimiz internete bağlı olduğu için hava durumu gibi özellikleri gösterebiliyor. Pusula gibi seçeneklere sahip ve ayarlara son bir inceleme yapalım.
Ayarlarımızda cihazın tüm özellikleri, güncellemeleri ve geri dönüş gibi özellikler var. Cihazla ilgili bilgiler, model, sürüm gibi bilgiler ilgisini çekebilecek kişiler için paylaşıyorum. Ayrıca toplam depolama alanımız 2,5 GB ve geri kalan bilgilerimiz bunlar. Geri döndüğümüzde de saatin üst sekmesinde bu şekil bir panelimiz mevcut. Buradan saatin parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Şu an saatimiz otomatik parlaklıkta. Maksimum parlaklığı bu şekilde, minimum bu şekilde. Bunu kullanmak istediğimiz yere göre ayarlayabiliriz ancak ben otomatik parlaklığı tercih edeceğim. Bunun yanı sıra saatimizin tüm bağlantılarını kesme, sessiz moda alma ya da ayarlara bağlanma gibi seçenekleri var. Bunların sonunda da saatimizi kapatabiliyoruz ya da kapatmak için basılı tutmayı seçebiliyoruz. Şimdi saatin özelliklerine gelecek olursak, saat kolumuza taktığımız zaman epey bir şık durmakta. Bunun yanı sıra malzeme olarak kullanılan plastik, buradaki düğme çok hoş ve gayet kaliteli oluyor. Ayrıca saatin arka tarafı nabız ölçmek için belli sensörler ve şarj girişiyle donatılmış. Bunun yanı sıra saatte belirtmemiz gereken pek bir özellik olduğunu düşünmüyorum. Saatin uygulamasını indirmek istediğinizde de bu uygulamayı eğer Google Play ve App Store üzerinde bulamazsanız, bu arada saatin Xiaomi olmasına bakmayın, App Store yani iPhone cihazlarda da gayet sorunsuz bir şekilde çalışabilmekte. Saatin kullanım kılavuzunun ilk sayfasında uygulamayı indirebileceğimiz sayfaya yönlendiren bir QR kod bulunuyor. Bu uygulamayı indirerek de saatinizi kusursuz şekilde kullanabilirsiniz. Saatimiz ilk geldiğinde böyle bir çıkartma üzerinde geliyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sonra yapacağımız incelemeler için de kanalımıza abone olabilirsiniz.